Merhaba arkadaşlar, bugün C Sharp'ta ekrana yazı yazdırmayı öğreneceğiz. İsterseniz öncelikle programımızı açalım. Evet, programımızda karşımıza gelen pencereden New Project menüsüne düğmesine tıklıyoruz. Buradan C Sharp seçili olduğunu görerek Console, Console Application'a tıklıyoruz ve ismini değiştiriyoruz. Deneme. OK tuşuna basıyoruz. Evet, karşımıza bir kod satırı çıktı. Yazacağımız kodları static void main'in altına yazacağız. Öncelikle console nokta writeln parantez içinde benim adım Murat, parantezi kapatıyoruz, nokta virgül koyuyoruz ve bir alt satıra tekrar console. Bu satırı yapmamızın amacı programın ekranın görüntüsünün kalması için readln diyoruz. Parantezi açıp kapatıyoruz, nokta virgül koyuyoruz ve F beş tuşuna basıyoruz. Ve benim adım Murat yazısı ekranda göründü.